Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün Car Parking Multiplayer gerçek hayatın ikinci bölümünü çekeceğiz. Birinci bölümde biraz hatalar olmuş. Sesim bir değişik gelmiş. Şimdi sesi biraz ayarlayacağım. Onun şeyini yaparken, videoyu düzenlerken anladım. Şimdi oyunun sesini biraz kıstım. Şöyle ayarları göstereyim. Oyunun sesini kıstım. Çünkü bayağı geliyordu. Oyunun sesi falan. Kıstım şöyle gördüğüm gibi. Gördüğüm gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Şöyle yaptım. Şu ayarda duruyor. Ben duyuyorum çünkü şey kulaklık alacaktım. Ben Ankara'da olduğum için. O yüzden yanımda kulaklık yok. Gebze'ye gidince, yani eve gidince orada ayarlayacağım. Şimdi o zaman videoya geçelim mi? Geçelim. Evet arkadaşlar, bugün biraz para kasacağız. Arkadaşlar arabaya bindik. Tam gaz takılı kalmış. Şimdi gidiyoruz. Dükkana doğru gideceğiz. Şöyle gidelim. Bu arada araba alacağım. Paramın yettiği kadar. elli bin T L'm var şimdi. Biraz daha para kazanacağım. Ona göre ayarlayacağız bir şeyler. Koltuk da aşağıda tabi. Bir durakta duralım bakalım. Müşteri gelirse ona göre gideriz. Evet arkadaşlar, oturuyoruz şimdi burada. Müşteri falan gelirse bakalım. Çay içiyoruz. Evet şimdi bindik arabamıza. Gidelim onun yanına. Havalimanına gidecekmiş sanırım. Aradı durağı. Şöyle onun yanında gidelim. Evet, şurada bekliyor. Evet arkadaşlar, aldık müşteri şimdi. Şuradan döneceğiz. Şöyle havalimanına doğru hızlı bırakacağım. Taksimetre bu aralar pahalandı. Binince yirmi T L falan. Bindiğinizde yirmi T L yazıyor. Trafik kurallarına uyalım. İlk video bu arada çok izlenmiş. Dün atmıştım. yetmiş dört kişi izlemiş. Onun için teşekkür ederim. İlgi gördü. Ben de ikinci bölümünü çektim. Şimdi gidelim. Müşterileri bırakayım, açarım. Evet arkadaşlar, bagajdan indirdik eşyaları. Şimdi gidiyoruz. Bu yazıyı ben dün size söylemeyi unuttum. Şöyle. Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık. Onlar müsait bir yer yerde indiler. Şimdi yol üstünde belki birini falan görürsek. Havalimanında biraz gezelim. Şöyle tam yerine gelelim.
Biraz bekleyelim şurada ya taksi. Uzak bir yere gidiyor. Şöyle hemen gidelim. Bu bölümde para kazanırsak bayağı iyi olacak. Bu bölüm araba almayı düşünüyorum. Diğer bölümde de incelemesini falan yaparız. Bu arada ses konusu hala kötüyse ilerleyen bölümlerde iyileştirmeye çalıştıracağım. Biz de müşteriyi bırakalım hemen evine doğru. Herhalde. Fokus et. Arkadaşlar müşteriyi bıraktık. Burada da taksi varmış lan. Birisi falan gelirse ya da neyse. Biraz ilerleyelim. Belki birisi. Aha, yolda birisi var. Şu abimizi alacağız. Aldık abimizi. Gidiyoruz. O da bizim mahalleye gidiyormuş. Sonra araba bakmaya gidelim galerilere. Taksiyi de bu arada durağa bırakacağız. Patron istedi arabayı. O yüzden taksiyi bırakacağız. Abimizi bırakalım. Benim evde burada. Abimiz zaten yakın. Şu üst tarafta oturuyormuş. Bizim mahallede. Şöyle bırakalım. Abimizi bıraktık arkadaşlar. Şimdi markete girelim. Bir şeyler falan alalım. Markete girelim bakalım neler var. İçecek bir şeyler alalım ya. Bir tane kola alayım. Sıcakta gidilmiyor baya. kırk derece falan Ankara. Ben Keçiören'deyim bu arada. Bunları ne yapacağız? Akşam bir gelip göz atarım. Ekmekler falan tazecik. Bir de bisküvi falan alalım şuradan. Arkadaşlar ben ödeyeyim geleyim. Ödedik arkadaşlar, şimdi arabamıza binelim. Çok iyi be. İşi de bırakacağım gibi gözüküyor ama. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Tekerle sürüş. Şuradan geçer miyiz? Burada Müjdat abinin dükkanı ya. Dükkandaysa bir selam verelim diyeceğim de yok gibi. Korna çaldık duymadı. Biraz sahile falan gideceğim. Şuralara müşteri bulursak belki götürürüm. Bir gireyim bakayım ben.
Arkadaşlar birini bulamadım. Şimdi patron da aradı duraktan. Araba istiyormuş. Onu bırakacağız. Bir de böyle galeriye falan gideceğiz. Galeriye de neyle gideceğiz bilmiyorum. Arkadaşın arabasıyla gidersek iyi olacak. Durağa gidelim. Evet arkadaşlar, taksiyi bıraktık. Şimdi ben benim arkadaşı arayayım. Bir konuşayım telefondan. Arkadaşlar aradım şimdi. Arkadaşı gelecek. Hava da biraz karardı gibi ama. O da yeni araba almış. Bakalım. Şimdi gelecek. Şurada bekleyelim. Burada bekleyelim. Arkadaşlar benim arkadaş gelemedi gibi ama. Bekliyoruz. Ana geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bindik arabaya. Beni galeriye bırakacak. Sen ne yapıyorsun Enes?
Ne yapayım ben de ya, iş güç.
Evet arkadaşlar, benim arkadaş gidiyor şimdi. Evet arkadaşlar, benim arkadaş gidiyor. Bu nasıl bir laf? Şimdi şöyle galeriye geldik. Girelim bakalım. Benim fiyata uygun. Araba bulursak Tofaş almayı düşünüyorum tabii. Benim fiyata göre. Bakalım neler var. Arkadaşlar dükkana girdik. Tabi satışa alamayacağız araba bulursak. Burada da Tofaş mı var neyse. Ben bir dükkana gireyim. Bakalım. Abiyi takip edeceğiz şimdi. Bana söyledi arabayı. Anahtarı verdi. Şurada dedi. Evet. Bu arabaymış arkadaşlar altmış beş bin lira. Bir birazcık borç alıp alabiliriz bunu. Bir değişen bir boya varmış. Değişen de nereydi ya? Ha, boyalı yeri biliyorum da. Boya sadece şuranın üstü. Şu gördüğünüz direğin. Direkt birazcık var. Değişen de neyse sorarız biz. Ben bir arabayı inceleyeyim. Hatta binelim be. Bindik arkadaşlar arabaya. Şimdi bir test sürüsüne çıkacağız. Adamları gezebilirsin burada. Gezeceğiz. Farları falan. Kısalar uzun. Kısalar yani. Kornaya basınca selektör atıyor. Selektör kornaya bağlı.
Adama soralım. Yarın satış alabilirsek alacağız. Zaten bu havada satış alınmıyor. Ne oluyor bu? Bug'a girdi. Ben adamla konuşayım. Bir kapora falan vereyim. Kaporayı. Arabayı alsak güzel olacak. Arkadaşlar şimdi arabayı aldık. Vallahi arabayı araba Şahin S doksan sekiz model. Araba iyi. Vallahi benim bütçeme de yetti. Yarın satış alacağız. Numaramı falan verdim. Adam da al bin dedi zaten, parayı verdik, kaporayı. Yarın da öğlen satışımızı alacağız. Şimdi evimize gidelim. Artık arabamız da oldu. İlerleyen bölümlerde bunun modifiye yaparız. Bir dahaki bölümde de bunun modifiyesi gelir incelemesiyle. Arkadakine vurmayalım da. Park sensörü bile var. Bakın görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, arabaya çektik şimdi. Bir dahaki bölümde bunun incelemesiyle modifiye temizlik aşaması falan gelecek. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar gerçek hayatın ikinci bölümü de bitti şimdi. Roleplay'imizin bir tane araba aldık şöyle. Nereye bastım lan? Bir tane araba aldık şöyle, gördüğünüz gibi Tofaş. Bunun ikinci, üçüncü bölümünde de şey gelecek. İncelemesi falan, temizliği falan. Araba da böyle. Video bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Bay bay.